Every single day.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 4 Kasım 2022. Arkamda çok ilginç bir ticari var. Mercedes'in 4 yıl boyunca ürettiği ilginç bir hafif ticari araç. Bugün neredeyim? Bugün sosyal medyadan pek çoğunuzun tanıdığı Borz Motor'dayım. Biliyorsunuz ki Borz Motor Bahadır abinin ve Sivaslı Bahadır abi de. Hemşerim yani. Kendisiyle böyle samimi güzel sohbet muhabbetlerimiz var. Sağ olsun kendisi de dedi ki aracı çekebilirsin. Ziyaretine gelmiştim. Gelin hep beraber Vaneo'ya bir bakalım. Sonra da test sürüşüne çıkalım Vaneo ile birlikte. Benim de merak ettiğim bir ticari araç açıkçası. Instagram gönderisi de kendisi için gelecek. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Şimdi gelin hep beraber ilk önce Vaneo'nun özelliklerine bakalım. Ondan sonra da farklı güzel bir test sürüşü yapalım. Borz Motor ailesine de buradan çok teşekkür ederim. Evet, şöyle tabelayı da göstererek geçeyim, başlayayım. İçerideki 208'de çekeriz, kendisi 1.2 75 beygirlik versiyon. Şimdi Vaneo aslında Vito'nun altında üretilmiş bir araç. Yani Citan'ın atası diyebiliriz. Citan'ın atası olan bir model. Ön tarafta tamamen böyle A serisine benziyor. İlk nesil A serisine benziyor. Arkaya doğru uzuyor, uzuyor, uzuyor ve döneminde 2003 yılında tanıtılan Vito'ya da benziyor. Arka stoplar vesaire. Bu şekilde güzel bir arkadaş aslında. Aslında dolu, ilginç bir araba. Stoplar Doblo'ya benziyor. <laughs> Onu söyleyeyim en baştan. Turbo dizel 1.7 bir motoru var. Mercedes zaten 2.3, 2.1, 1.7, 1.8 bu motorlarda efsane. Hatta benzinli versiyonlarda kompresör motor olarak ürettiği motorlarda var. Normal Mercedes-Benz modelleri içerisinde söylüyorum. Bunda kompresörlü versiyon var mı? İnanın hatırlamıyorum. Onun haricinde yani Vaneo benim sürekli merak ettiğim bir araçtı ve görmek istediğim bir araçtı. Bu konuyla alakalı da gerçekten Borz Motor ailesine teşekkür ederim Bahadır abi. Bu aracımız ne diyeceksiniz? 1.7 turbo dizel, dizel otomatik, sunrooflu, işte çelik jantlı, ön arka park sensörlü, aslında dolu dolu bir araç. Ön iki koltuğu ısıtmalı, katlanır aynaları var. Arka camları elektrikli, en arka kelebek camları elektrikli. Bu zaten Vito'da ve V-Class'ta, Viano'da olan meşhur bir özellik. Onun haricinde jant ebatlarımızı söyleyeceğim. Jant ebatlarımızda 16-16 inç jantlarımız var. Jantlarımız da bence güzel, dönemine göre dönemini yansıtan jantlardan. Imagination paket. Zaten kafaya direkt paket adını yazarız.
Araç bu şekilde. Donanım listesinde Imagination paketin içeriğinde deri koltuk var. Ön ısıtmalı ön iki koltuğumuz var. Elektrikli ve ısıtmalı yan aynalarımız var. Onun haricinde şu kelebek camlarımız açılıyor elektrikli bir şekilde. Onların kumandaları komple ortada. Ve aslında 630 litre olması lazım. Geniş bir bagaj hacmimiz var. Bagajımız da bu şekilde açılıyor. Ve tabii ki meşhur benim malzemeler. Bu arada Vaneo ile ilgili şunu söyleyeceğim. Vaneo'da 7 kişilik sunulan versiyonlarda varmış. Ama ülkemizde var mı inanın bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla yok. Burada düzenekleri kurulumu için uygun bir şekilde hazır olarak üretilmiş. 5 kişilik bir araba ama 7'ye de çevrilebilir diye hazırlıklı olunmuş. Burada işte pandizot yeri var. Burada 12 voltluk bir soket çıkışımız var. Ve iki tarafta da saklama alanlarımız var ve burada ilk yardım çantamızı koyabileceğimiz bir alanımız var. Onun haricinde bir ticaride, videomuza konuk olan bir ticaride olmazsa olmaz Osmanlı tuğrağımız var. Buradan da beni görüyorsunuz. Şimdi jantları söyledim, bagaj hacmini söyledim, arka yaşam alanı. Çift sürgülü kapımız mevcut. Ve bu arada araba bayağı da güzel bence. Benim hoşuma giden bir araba. Fiyatı da nispeten diğer işte aynı segment ya da aynı ayar araçlara göre daha uygun. Ve sunroof falan sunuyor. Sunroof, koltuk ısıtma gibi pek çok, hız sabitleme gibi pek çok özellik sunuyor. <laughs> Yani harbiden iyi bir araba. Onun haricinde arka koltuğun da yükseklik ayarı var. Zaten bunun kendi görüntüsü de geldi. Daha demin bir teaser, böyle farklı bir güzel bir görüntü çektik. Koltuklarımız deri ve bir şey diyeyim mi? Koltukların bakımı yapılınca abi, düzgün malzemelerle de bakım yapılınca o kadar güzel bir şekilde deri olması gerektiği kıvamda oluyor ki otururken ki kısmı söylüyorum. Nasıl diyeceksiniz? Abi otururken rahatsız etmiyor. Beni rahatsız etmedi. Arkada oturdum, önde oturdum. Biraz sonra sürüşe çıkacağız. Onda da rahatsız etmeyeceğine ben eminim. Yanlara geldiğimizde de Imagination paket bir araç incelediğimizi unutmayalım diyorum ve devam ediyorum. Buralar kumaş. Bu arada paket içeriklerinin diğer versiyonlarının da paketlerini söyleyeceğim. Bu dolu olan versiyonlardan biri. Belki de en dolusu. O kısımda ben muammadayım. Onun haricinde burada bir deri bir kaplamamız var ve hiçbir ticaride benim şu ana kadar hiçbir hafif ticaride, güncel bir hafif ticaride bile görmediğim yan kapılarda airbaglerimiz var. Aynısı diğer tarafta da var. Onun haricinde arka kapılarda da airbag yok ama deri kaplama var. Bence bir artı eksi özellik arka camların kelebek olmayışı. Arka sürgülü kapıların camları da bence kelebek olabilirmiş. Bence olmalıymış. Bir de arka kapılarda saklama alanımız yok. Onu söyleyeyim. Önlerde saklama alanımız var. Saklama alanları da aslında yani nispeten güzel, başarılı. Burada bel destek ayarımız, sırt ayarımız vesaire var. Şu kafalıklar çok ilginç.
İlginç diyeyim kalsın. Onun haricinde arkadaşlar ya arabanın içerisine biniyorsunuz. Bak şöyle yapayım. Kokpiti bu. Şöyle de kendimi geriye alırsam siz daha net göreceksiniz. Kokpitimiz bu arkadaşlar. Bu arada yani kokpit direkt A serisi ilk nesil. A serisinde görüntülerini koyacağım bu arada. Bu araba 4 yıl üretilmiş ve muhtemelen benim hatırladığım kadarıyla düşük satış rakamları sebebiyle üretimden kaldırılan bir araba. 2012'de tekrardan Citan adıyla Renault Kangoo platformunu, Renault Kangoo'yu kullanarak Renault ile işbirliği yaparak Renault motorlu, Renault'un ürettiği bir Mercedes logolu bir Renault, yani logo mühendisliği yapılarak tekrardan Vaneo'nun yeni versiyonu olarak da bir adlandırma yapabiliriz. Bir araç var diyebiliriz. Onun haricinde göstergemiz bu şekilde, eski tip 2004 model bir araba. Onun haricinde bu şekilde burada aydınlatmalarımız, zaten aydınlatmalar şu anda önünüze geliyor. Onun haricinde şu direksiyonun ben hissiyatını merak ediyorum. Eski bir araba ya. Eski Mercedes'lerden. Mercedes'in Mercedes olduğu, harbi Mercedes olduğu dönemlerden. Çift kademeli koltuk ısıtmamız da mevcut. Burada normalde ekran olmuyor, radyo oluyor. Orijinal halinde bulabilirsem onu da koyacağım. Burada ekran olmuyor, o ekstra. Klima, işte otomatik vites. Yanlış hatırlamıyorsam 5 ileri olması lazım. Onun haricinde bütün bu kumanda işlemlerini de buradan yapabiliyorsunuz. İşte ön camlar, arka elektrik camlar, sensör kapamaları, bilmem neleri vesaire. Ve bu şekilde şurada bir yol bilgisayarı olmasını ben isterdim de burada ufaktan bir ekranımız var. Dereceyi gösteriyor. Bakayım yol bilgisayarı işlevi görüyor mu bilmiyorum. Onun haricinde aracımızda sunroofumuz da var. Zaten şu an sunroof açılıyor olarak gözüküyor. Bence güzel, yani görüş açısı olarak da bence güzel bir araçtır diye düşünüyorum şu anda. Ben de okey. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ayak pedalsız, el freni olan bir Mercedes ticari kullanacağım ilk defa. O yüzden heyecanlıyım. Belki de yani belki de değil, Türkiye'deki en nadir Mercedes-Benz ticari aracını kullanacağım. Bu konuda şanslı insanlardan olduğumu düşünüyorum. Gelin hep beraber Borz Motor'un ilanda olan Vaneo aracını test edelim. Gelin hep beraber test sürüşüne çıkalım. Burayı da almadan olmaz yani. Buraya kadar gelmişiz.
Vaneo. Evet, şimdi Vaneo ile test sürüşüne çıktık. Tabi Borz Motor'u takip ediyorsanız bu şekilde görüyorsunuz hep. Ben o meşhur eli sahibini buldum. <laughs> Kendisi Sivaslı. Şimdi Vaneo ile ilk defa ben de yolculuk yapıyorum. Hem yolculuk hissiyatı hem de sürüş hissiyatı olarak farklı bir video çıkarmış olacağız. Borz Garaj. Ben bir hediye falan alabileceğim değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Süper. Şu araba zaten normalde A serisi, B serisi bunlar da yüksek araçlar. İlk nesillerde.
Yani kesinlikle.
Hissiyat sence nasıl?
Ya kesinlikle bir ticari araç gibi hissettirmiyor. Onu söyleyebilirim. Hani çekiş olarak gayet iyi.
Hı hı.
Araba hani model yılı gereği gereksiz bir doluluk var. <laughs> Araçta gerçekten öyle.
<laughs> Evet.
Hani bir ticariden beklemediğimiz özellikler araçta mevcut.
Evet. Şu anda bile mesela işte Doblo'ya geldiğinde şaşırdığımız özellikler var. İşte cam tavan. Bunda sunroofumuz var. Elektrikli katlanır aynalarımız var.
Tabii.
Isıtmalı aynalarımız var. 2004 yılı ve bir hafif ticari aslında rakipleri işte Partner, Kangoo, Caddy.
Ve piyasada çok az. Yani görme ihtimaliniz, sürme ihtimaliniz çok düşük bir araç aslında ama şu an bu videodayız.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Aracı kullanıyoruz, deniyoruz, test ediyoruz baştan baştan.
Evet.
Şöyle biz aracın motor ve mekanik kısmına baktığımız zaman hani yaşı gereği hani normal şeyler beklenebilir.
Vallahi öyle.
Hani araç yorgun olabilir. Çoğu araçta bunu görüyoruz aslında.
Tabii.
Fakat biz bu aracı test aldığımızda yani herhangi problemlerle karşılaşmadık. Şaşkınlığımız hala devam ediyor. Umarım bizden sonraki alıcısına hayırlı olur. O da bizim gibi şaşırır.
İnşallah.
Senin gibi şaşırır.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Yani baya güzel. Şimdi sürüş hissiyatı olarak yolcu hissiyatı olarak da gayet güzel. Yani bir ticaride yolculuk etmiyormuşum gibi bir hissi var. Sadece klasik yüksek sesle çalışan dizel motor haricinde. Ya o da gerek yaşın 18 olması, araba artık reşit.
Kesinlikle.
Dolarda yapılan klasik esprilerden zaten biliyorsun.
Evet. Şaşmaz yani.
Şaşmaz. Ve yalıtım anlamında 18 yıl önceki bir araç sonuçta. Her ne kadar dolu olan bir araba olsa da bu bir gerçek ve bunu maalesef bir söylememiz gerekiyor alıcısına. Şimdi rakibi bir alt segment araba geçti. O mu bu mu? Ben bunu tercih ederim.
Kesinlikle, kesinlikle Mercedes Vaneo.
Düzgününe, temizine.
Yani kesinlikle bunu söyleyebilirim. Şu an fark ettiysen yerden bayağı yüksekteyiz aslında.
Evet.
Yani şu an neredeyse bir Bakıyorum şöyle önümüzdeki arabaya kıyaslıyorum. Gerçekten yüksekteyiz yani. Ben ilk defa böyle hissettim şu anda.
Hem yüksekteyiz hem de kalite konfor farkı var.
Yani ne olursa olsun evet.
Gerçek Mercedes'lerden bu da.
Mercedes-Benz serisinde yani yıl fark etmiyor. Araç size gerçekten Mercedes olduğunu hissettiriyor.
Evet. Evet.
Yani ben iyi yapılmış bir aracım. Ben sorunsuz bir aracım. Sorun çıkarsam bile iyi sorun çıkarırım diyen bir araç yani. Ama temiz kullanılmış.
Yani. <laughs> Evet.
Biz de temiz temiz kullanmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet. Şimdi ben de geçtiğim zaman temiz temiz kullanmaya çalışacağım.
Şimdi birazdan trafiğe çıkacağım.
<laughs> Tamam. Trafiği de mi görelim arabaya?
Evet, trafikte de görelim.
Tamam. Trafikte de bir görelim arabayı. Şimdi meşhur elin sahibini bilerek göstermiyorum ki arkadaşlara direkt ilkinde şey vermeyelim. Aha bulduk, aha buyurun demeyelim. Birazcık merak olsun.
Kesin.
Yani. Belki 10.000 takipçiye ulaştığımız zaman, belki işte 5.000'e ulaştığımız zaman, otomobil medyam olarak söylüyorum. O zaman belki bir şeyler yapabiliriz diyeyim.
Neden olmasın?
Yani buradan şey yapalım.
Neden olmasın?
Arkadaşlara da söyleyelim. Şimdi nereye? Yeni Bosna'ya çıkıyoruz.
Evet, Yeni Bosna tarafına doğru ilerliyoruz. Yavaştan tekrar ileriden bir U alacağım.
Hı hı.
Bir de trafikte görmek lazım aslında.
Hı hı. Evet, trafikte ciddi anlamda bir faktör.
Evet. Bir de engebeli bir yol alacağız. Yol hafif satıklı, bozuk.
Hı hı.
Sekmesini falan kontrol edelim.
Evet, hem de arabaya bir mekanik bir tekrardan kontrol yapıyoruz gibi oluyor.
Kesinlikle.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Daha demin videonun girişinde burayı andım ve Bahadır abiyi andım. Hemşerim burası. Elin sahibi de ellerin sahibi de hemşerim. Ama kesinlikle reklam içeriği taşıyan bir video değil. Tamamıyla diyeceğim ve 58 şey koyayım buraya. Sen Sivas ne?
Her yerde.
Sivas'ın yollarına falan koyayım buraya. Gerçekten bir hemşericilik, bir dostluk, bir abi kardeş ilişkisi ciddi anlamda güzel oluyor. Bu şekilde iletişim kurduğum bir yer. Ve böyle yani hani teşekkür etmem, fazlasıyla anmam ismen de o yüzden buradan da yanlış anlaşılmasın yani reklam şeyi falan hani yaparsanız da hayır demem yani.
Şimdi şöyle aslında ben bunu tüm takipçilerimize söylüyorum. Hani gelen müşterilerimiz çoğu takipçilerimiz aslında.
Hı hı.
Borz Motor bir galeriden gerçekten çok daha fazlası.
Evet.
Sosyal medya takipçimiz, biz onlara aslında hitap ediyoruz. Yerel esnaftan daha çok hani arabayı koyayım da bekleyeyim de tarzı değil. Sürekli onlara içerik üretmeye çalışıyoruz. Farklı bir konseptimiz var.
Evet.
Karşılaşmadığımız konsept daha önce. Yani şu sizin gördüğünüz <laughs> eldivenler bile aslında değişik bir konsept.
Evet.
Neredeyse 2017'den beri kullanılan bir konsept. Borz Motor büyüyor. Büyüdükçe daha çok araba satıyor. Daha çok araba yıkıyor. Daha çok araba yapıyor.
Hı. Evet.
Sizin gibi takipçilere de ulaşıyoruz. Kardeşimize de, o da bize ulaştı.
Eyvallah.
Biz ona ulaştık. Hem de hemşerimiz.
Evet.
Ya önemli olan zaten şu değil mi? Ben mesela bu tarafa geldiğim zaman Yeni Bosna tarafına, aa burada Bahadır abimin yeri var diyebiliyorsam bu benim için okeydir.
Kesinlikle çok teşekkür ederiz. Şu an E5'teyim.
Ne demek? Hı hı.
E5 yan yoldayım.
Metrobüsle yarışabilir miyiz? Onlar da Mercedes bir kısmı zaten.
Vallahi
<laughs>
toplumumuzun çoğu aslında Mercedes'e biniyor.
Evet.
Bakalım bir trafikte gidelim.
Aslında düzgün ve kullanılmış ve bakımları aksatılmamış bir Vaneo bakılırsa alınabilir yani.
Evet, hor kullanılmamış bir araç.
İşte parça tedariği konusunda iyi bir araştırma yapmak lazım. Bakım anlamında iyi bir araştırma yapmak lazım. Mutlaka ustası vardır, servisi vardır yani mutlaka ilgilenen. O anlamda sizler de sıkıntı yaşamazsınız. Ben onu söylemiş olayım yani. Çünkü ha süper.
Yerini sana teslim edeceğim biraz.
Tamam, ben de eldivenle araba kullanabilecek miyim diyordum. O da olacak, süper. Şimdi biraz sonra da bu arada güzel cam tavanlı bir Bravo var. Müsaitlik olduğu takdirde tabii ki Bravo'yu da bir inceleyeceğiz. Konuk alacağız. Bakalım. Benim sevdiğim ve merak ettiğim, bugünlerde ilgimi çeken araçlardan birisi Bravo. Ama Vaneo da bayağı iyi ya. Buna gerçi kafa yapılmaz ya.
Yok.
Kafa kamerası değil, yine böyle çekelim. Şimdi direksiyona ben geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi direksiyona ben geçtim. Benim de nadiren yapabileceğim bir şey yapıyorum şu anda. Vaneo kullanıyorum, <laughs> şaka maka. Benim kullanabilir miyim acaba diye düşündüğüm araçlardan biriydi. Bulabilme anlamında. Şu anda onu yaşıyorum. Daha önce hiç Vaneo kullanmadım. Vito kullandım. Kanalda var zaten. Kaç beygir hatta o? 80 küsür mü? 90 küsür mü ne? Hem nadir bulabildiğimiz bir araç. Hem de borzmotor konseptiyle kullanıyor olmam. Eldivenleri görüyorsunuz zaten. Bunlar da güzelmiş ya ben. Neyse. Kendi şeyimi aşmayacağım, sınırımı. <laughs> Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir otomobil ama bir ticari diyemedim. Bir otomobil ama ticari. İkisinin arasında bir otomobil araç. Yani ruhsatta kamyonet olarak geçiyor şu anda. Basıyorum.
18 yıllık bir otomobil, 5 ileri tork konvertörlü klasik Mercedes şanzımanı, kemikli çünkü o şanzımanı, motorun şeyini.
Aynen. Hissettirmiyor merak etme.
Evet, hissettirmiyor.
Ben de çok denedim.
Daha demin de denedik tekrardan. 91 beygir. Torku da muhtemelen 170-180 tork vardır. Ona bakmadım inanın ki. 1.7 motor Mercedes'in zaten uzmanlık alanlarından birisi. Hakiki Mercedes. Neden hakiki Mercedes? Gerçekten ciddi anlamda, özellik anlamında, malzeme anlamında, yani 18 yıllık bir araba. Ya ben bir Doblo'ya bindiğim zaman bu sesleri alıyorum. 4-5 yıllık bir Doblo'ya bindiğim zaman sağından solundan bu sesler geliyor ama 18 yıllık bir Mercedes'e biniyorsunuz. 233.500 kilometrelerde bir Mercedes'e biniyorsunuz ve böyle ses alıyorsunuz. Aradaki malzeme kalitesi, üretim işçilik kalitesi bunu gerektirir bence. Yani olay bu benim diyeceğim şey. Sürüş hissiyatı olarak ise kesinlikle diğer ticarilerden çok daha farklı. Sağdan çıkıyorum.
Okey.
Kesinlikle diğer ticarilerden çok daha farklı. Hem görüntü anlamında çok daha farklı, hem sürüş hissiyatı olarak gerçekten çok daha farklı bir araç. Yani kullanırken tamam hafiften bayılma falan yapıyor. Daha demin mesela itekliye itekliye titreye titreye gitti ama vites düşürmedi. O da en azından torkum var gidebiliyorum deme gibi bir durum. Bazen avantaj bazen dezavantaj. Bagaj hacmimiz geniş. Arabanın içerisi ferah. Sürüş anlamında da ferah. Yani ben burada mesela şurada detay unuttum, görmüştüm de. Mesela mount kaplama var. Arabanın kendi orijinalinde. Çok güzel. Yani Mercedes'e bindiğinizi ciddi anlamda hissedebiliyorsunuz. Vito'da kısmen hissediyorsunuz. Ama Vaneo'da gerçekten Mercedes'e bindiğinizi hissediyorsunuz. Çünkü A serisinin kokpiti neredeyse birebir aynı. Çok benziyor ya da anımsatıyor. Onun haricinde görüntü o Mercedes'leri anımsatıyor. 2001 Aralık'ta başlayan yolculuğu 1.7 versiyonu. Bu arada 1.6 101 beygirlik falan versiyonlar da var. Aralık 2001'de başlayan yolculuk 2005'te bitiyor zaten, daha demin de söyledim. Sağdan gidiyorum.
Hı hı.
Yani onun haricinde direksiyon hissiyatı falan da çok güzel. Bu arada bir şey diyeyim mi? 1.9 atmosferik partnerlerde olan motorun sesine benzer bir motor sesi var. İçeriye gelme şekli de çok alakasız ama benzer bir motor sesi var. Ama abi turbolu olduğu için gidiyor. Mesela Partner gibi bir araçla karşılaştırdığınız zaman piyasadaki hafif ticarilerden biridir. Başarılıdır. Kullandım, severim. Bizde de vardı. Mavi bir tane vardı.
Ama yıldız mı, partner mi? Abi yıldız. He, ben cesursam, bir kaza yaptığım zaman uğraşırım, arabalarla uğraşmayı seviyorum ve illa bana ticari lazım dersem yıldız. He, otomobil özellikleri sunuyor ama kamyonet, bu da bence sektörüne,
Sağdan girebilirsin bunu.
kendi sektörüne 10 yıl öncesinden, 15 yıl öncesinden bir vizyon katmış. Bu anlamda da Mercedes'e tekrardan tebrik etmek lazım ve teşekkür etmek lazım. Ben beğendim yani şahsen. Bu arada Borz Motor ailesine de çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra kendilerinden güzel güzel hediyeler alacağıma inanıyorum. Bunu video içerisinde söylüyorum ki şaka maksatlı olsun ve samimiyet belli olsun diye söylüyorum. Kendileri gerçekten misafirperver ve biz Sivaslılar gerçekten misafirperveriz. Ben onu fark ediyorum. Sivaslıyım diyorsanız, özellikle bir Sivaslı bir yere gidiyorsanız gerçekten bunu fark ediyorsunuz. Bastığınızda da gidiyor bu arada. Ama tabii ki çok basmayın. Çok hasar vermeyin araçlara. Sonrasındaki sahipleri biz olursak biz sıkıntı yaşarız. Bu şekilde söylemiş olayım. Sürüş hissiyat anlamında bence 10 numara 5 yıldız bir araba. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Borz Motor'la ilgili böyle güzel araçları test edeceğiz kendileriyle. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.